Herkese merhaba, ben Doktor Deniz. Bugün size karın germe ile ilgili ufak birkaç tane tüyo vereceğim. En ideal sonucu en sarkık karın derisine sahip olan hastalarda elde ediyoruz. Bu yüzden ameliyattan önce verebileceğiniz kadar kilo kaybetmek sizin için iyi olacaktır. Özellikle çok fazla kilo alıp veren insanlarda veya doğum miktarı fazla olan kadınlarda karın bölgesinde kasların zayıflamasına bağlı olarak ve cildin genişlemesine bağlı olarak sarkmalar meydana gelebilir. Ne yazık ki bunu hayat tarzı değişiklikleri veya sporla düzeltmek çok mümkün olmayabiliyor. Yara izlerini sıklıkla iç çamaşırının veya mayo ve bikininin altında kalacak şekilde koyuyoruz. Dolayısıyla siz üstünüzü tamamen çıkartmadığınız takdirde bu izler kendiliğinden belli olmaz. Fakat hastanın daha fazla istemesi durumunda tabii ki çeşitli lazer yöntemleri veya kremlerle iz miktarını azaltmak mümkün olabilir. Doğumdan sonra araya biraz zaman koymak, karın kaslarının ve karın duvarının toparlaması için bir miktar beklemek mantıklı olacaktır. En az altı ay diyebilirim. Karını olabildiğince düzeltmek bizim istediğimiz şey. Fakat ne kadar düzeleceği biraz hastanın yapısına bağlı. Plastik cerrahinin en güzel özelliklerinden bir tanesi bıraktığı dokunun özelliklerini korumasıdır. Dolayısıyla tamamen sizin cildiniz ve cilt alt dokunuza sahip olacağınız için eğer anlamlı kilolar alacak olursanız karında büyüme meydana gelebilir. Özellikle karın kaslarının tekrar dikilmesi gerektiği karın germe ameliyatlarında hastaya en az iki sene çocuk sahibi olması önerilmiyor. Doğumdan sonra araya biraz zaman koymak, karın kaslarının ve karın duvarının toparlaması için bir miktar beklemek mantıklı olacaktır. En az altı ay diyebilirim. Daha ayrıntılı bilgi için sizi Estethica Levent Hastanesi'ne bekliyoruz.